Vuralım şu tanıtımımızı. Kızım Burcucuğum, gün ve saat alayım.
29 Aralık 22.
Neyse ne kızım, kendi gününde kendi saatinde yayında canlı ücretsiz ağzımıza geleni götümüzden, götümüze geleni ağzımızdan salladığımız bir dayı şov olacak. Kim kızım ilk konuğumuz?
Özgür Turhan.
Özgür Turhan. <laughs> 55 yaş görünümlü genç komedyenlerden, İzmir Kayseri şivesi karışık, kafası karışık gibisine bir komedyen. Diğer konuğumuz kim?
Kamufle.
Aa, rapçi konuğumuz Kamufle. Caner bayılıyor. Caner Kamufle bayılıyor. Bu gangsta mı efendi rapçi mi? Neyse ne ya, işte güzel bir şeyler söylediniz ona da. Yılın son dayı şovunda konuk içinde kaldık, üstümüze kürek kürek konuk attılar. Son konuğumuz kim?
Volkan Öge.
Vay! Volkan Öge geliyor. Volkan Öge! YouTube'u baştan yaratan adam. YouTube'da esnaf olan herkes Volkan'ı görünce bir önünü dikler, ayağa kalkar, öyle bir adam. Editörümüz diye biraz da şey yaptık, torpil geçtik. Saçları protez mi değil mi hepsini konuşacağız. Evet, ne zamandı? 29 Aralık Perşembe günü 22.30'da Gain'de canlı. Haydi görem, seneye görüşürüz esprisini yapacağımız son programda.